Bugünkü sorumuza başlıyoruz. İslam'ın şartlarını say bakalım.
Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, kerem işaret getirmek.
Aferin, bunu bildim birinci soruyu. İkinci soruya geçelim. Dinimiz nedir?
İslam.
İslam. Aferin. İkinci soruyu da bildin. Üçüncü soruya geçiyoruz. Biz neyiz?
Mustafa'mız.
Müslümanız. Aferin, onu da bildin.
Sen demeden ben söyledim.
Tabii. Üçüncü soruyu da bildin. Dördüncü soruya geçelim. Kitabımızın adı nedir?
Kur'an-ı Kerim.
Aferin, bunu da bildin.
Başka ne sorayım?
Kur'an-ı Kerim.
Başka ne?
Beşinci soruya geçiyoruz. Ne soralım başka? Peygamberimizin ismini söyle.
Hakaret Mustafa.
Muhammed Mustafa. Aferin, bunu da bildin. Şimdi bildiğin sure var mı peki? Bana bakar mısın? Ama şimdi soru soruyoruz şimdi. Evet, arkadaşlarını da bilgilendir. Sübhaneke'yi biliyor musun? Söyle bakalım.
Subhaneke Allahümme ve tevale kesmek ela ilake garik.
Tamam, çok güzel. Bazı eksikleri var ama onları da tamamlarız. Şimdi İnna Atayna'yı biliyor musun?
İnan Teala yem kemser ve sali İrabdeke ve infar inne şalineke düberetler.
Aferin kızıma. Bir de kulfuyu biliyor musun?
Baba, Baba sana bir şey diyeyim mi?
Kulfu. Tamam gel. Arkadaşlarım bekliyor ama. Kulfuyu da söyle. Kulfuyu da söyle.
Parkta uçuruz, tamam mı?
Tamam hadi geç şu tarafa. Şu tarafa geçer misin? Kulfuyu da söyle, kapatacağım hadi. Kulfuyu da söyle. Ebrar. Hadi. Kulfuyu da söyle.
Kulfallahı akad. Allahu samed, Allahu samed. Lam yelit ve yemit ve lem yulet ve lem yulet. Lem yükü ve zeykür kızım evet.
Küfüven ahad. Aferin sana. Peki sayı rakamları biliyor musun? Bu kaç?
1.
1. Bu kaç?
2.
2. Çok güzel. Böyle olursa kaç olur? 3.
3.
Şimdi kaç? Şimdi kaç? Yapma öyle. Şimdi kaç? 4.
4.
4. Şimdi şöyle olursa? 5.
5.
Sen kaç yaşındasın?
5.
5. Aferin sana.